Selam, ne yaptınız? Ben bugün Rota yorumuyla sizlere geldim. Rota, Leman Veli'nin yazmış olduğu bir roman. İçerisinde neler göreceğiz? İçerisinde bol bol zorbalık göreceksiniz. Sürekli böyle bir genç kıza yapılmış bir zorbalık. Hatta bir sürü kıza veya erkeğe yapılmış zorbalık göreceksiniz. Aile kavramını birazcık sorgulatacak size bu kitap. Aile kavramını göreceksiniz. Bir güven hikayesi de var. Güven kurmak, güven kırılması hikayesi de var ve aynı zamanda kitabın içerisinde bir aşk hikayesi de okuyacaksınız. Bu tarz temaları seviyorsanız bu kitabı seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi detaylı bir yorumuna girebiliriz. Güniz Işık isimli bir kızımız var ve kızımızın annesi genel ev işletiyor ve bu yüzden de Güniz de gayrimeşru bir çocuk olduğu için okulda ailesi tarafından sürekli zorbalığa uğramış bir karakter. Kendi öz abisi dahil hiç kimse onun okuduğu okulda okumasını istemiyor. Yani öz abisiyle, yani Efe olması lazım öz abisinin ismi. Efe ile aynı okulda okuyorlar ama Efe onu o okulda istemiyor. Çünkü gayrimeşru bir çocuk olduğu için hani onu çok benimsemek istemiyor. Annesini babasının aldatmış olması ve Güniz'in ortaya çıkması gerçekten Efe'nin çok sinirini bozuyor. Güniz ama bu zorbalıklara, kendi öz abisinden gelen zorbalıklara karşı bile direniyor ve çok güçlü bir şekilde onların karşısında durabiliyor. Ayrıca okulda onu uzaktan uzaktan da olsa korumaya çalışan bir kişi var. O da Bulut. Bulut Güniz'le çok küçük yaştayken aslında tanışıyor ama sonrasında Güniz asla onu kendine ve tüm insanları kendine yaklaştırmadığı için hep onu uzaktan uzaktan sevmiş ve hayranlık duymuş birisi. Rota, yani gerçekten güven kurma hikayesi demiştim ya başta. Gerçekten güven kurma hikayesi. Çünkü hiç kimseyi artık sevemeyeceğini ve hiç kimseye güvenemeyeceğini düşünen bir kızla ne yaptıysam belki bir gün beni seversin umuduyla yaptım diyen bir erkeğin güzel bir aşk ve güven hikayesi bu. Ayrıca Nail gibi şebekyen karakterler de kitabı gerçekten böyle hafif hafif ısıtmış. Yani gerçekten böyle birazcık daha samimi, tatlı olmasını sağlamış. Yüzümüzü güldürüyor. Yani Nail gibi karakterler gerçekten böyle şirin oluyor. Yüzümüzü güldürüyor. O yüzden seviyorum. Rota bir serinin ilk kitabı. Gördüğünüz gibi burada bir ibaresi de var zaten. İkinci kitabı ne zaman çıkacak hiç bilmiyorum. Rota da çok yeni çıktı Ephesus'tan. O yüzden ikinci kitap hızlı bir şekilde çıkmaz sanırım ama umarım çıkar. Umarım bizi çok fazla bekletmezler. Çünkü heyecanlı bir sonla bitti. Ayrıca bence içerisinde herhangi bir kötü örnek bulundurmadığı için, yani cinsellik açısından ve küfür açısından diyorum. Küfür belki bir iki tane vardır ama çok çok gözüme batan bir küfür şeyi yoktu. O yüzden söylüyorum. Vardır belki, hani ben yok dediğimde yüzde yüz yok, bir tane bile yok demek değil ama küfür yoktu diye hatırlıyorum. Ve artı on sekiz ögelerde bulunmadığı için kitabın içerisinde her yaştan insan rahatlıkla ve keyifle okuyacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi başta söylediğim temalara uygun kitaplar seviyorsanız bu kitabı zaten seveceksinizdir. Ben sevdim Rota'yı. Benim için tatlı bir kitaptı. Ayrıca şöyle boyalı baskı. Yine kitabın da size içini göstereyim. İçi şu şekilde bir sınıf modeli.
Şöyle. Zaten hikayemizin çoğu da sınıfta geçtiği için isabetli bir iç kapak olmuş. Dışarısıysa şöyle göstereyim. Bir dünya var. Çiçek şeklinde bir <laughs> dünya. Çok tatlı bence. Ve şöyle arkasında da yıldızımsı, daha doğrusu evrenimsi garip bir dizayn var. Siz karar verin ne olduğuna. Böyle bir içeriği de, içi de pardon ne içeriği var kitabın. Yazarın Halef serisini de okumuştum. Yazarın kalemini de ayrıca çok seviyorum. Bence gerçekten güzel yazıyor ve bu kitapta da kendini daha da geliştirmiş olması bence çok şirin bir şey. Öyle yani. Rota'yı siz okudunuz mu? Okuduysanız neler hissettiniz? Genelde bu tarz kitapları siz Wattpad'den benden bayağı önce okumuş oluyorsunuz. Eğer okuduysanız yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok çok mutlu edersiniz beni. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda da tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.